Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi ek fiil almıştır? Şimdi arkadaşlar ek fiilin iki görevi vardı. Birincisi isim soylu sözcüklere gelerek bunları yargı bildirir hale getirerek yüklem yapıyordu. İkincisi de basit zamanlı fiillere gelerek onları birleşik zamanlı yapıyordu. A'ya baktım. Ziyaretçiler ürünlerini hasat etmeye başladı ziraatçiler. Başladı derken sadece bir tane zaman ekim var. Bunun haricinde ek fiil yok. Dolayısıyla eledim. B. Yatağıma girdiğimde o gün yaptığım güzel şeyleri düşünürüm. Burada sadece geniş zaman ekim var. Dolayısıyla e, sadece bir tane zaman eki olduğu için ek fiil vardır diyemem. Ek fiil yoktur. C'ye geldiğimde eskiden evlerin altına mahzenler yapıyorlarmış. Şimdi ilk kip ekim şimdiki zaman kip eki arkadaşlar. Bunun üstüne bir de mişli geçmiş zaman gelmiş. Duyulan geçmiş zaman yani. İki tane kip üst üste geldiyse ilki benim kip ekim oluyordu. İkincisi de ek fiilim oluyordu. Dolayısıyla burada bir ek fiil söz konusu. Birleşik zamanlı yapmış e, basit zamanlı bir fiili. Cevabım C. C'de ek fiil vardır. D'ye bakalım. Gittik diyor. Burada sadece bir tane kip eki var. Dolayısıyla ek fiil yok. Cevabım Ceyhan. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde ek eylem kullanılmıştır? Ek fiil. Bakalım. bir. Odayı her zamanki gibi nemli bir hava kaplamıştı. Şimdi burada iki tane zaman eki üst üste gelmiş arkadaşlar. Böyle olduğu zaman ilki benim kip ekim, ikincisi ek fiilim. Burada t, t ek fiil olarak kullanılmış. Dolayısıyla bir tane ek fiil buldum birinci cümlede. Cevaplarımın arasında bir olacak mutlaka. İkiye bakalım. Yolda bulduğu cüzdanı en yakın karakola teslim etti diyor. Teslim etti burada benim yargı bildiren ifadem, sadece bir tane kip eki var. Ek fiil yok. ikiyi eledim. iki olanları silebilirim. Devam. üç. Büyük kutuları beşinci kata kadar taşıyamadılar. Burada olumsuzluk ekim var ve sonra bir tane kip ekim var. Ardından da kişi eki gelmiş. Sadece bir tane kip eki olduğu için ek fiil vardır diyemem. Ek fiil yoktur. üç olanları da eledim. dört. Bayram nedeniyle tüm illerde trafik yoğundu. Şimdi burada yoğun kelimesi bir isimdir arkadaşlar. Normalde yargı bildirmez, yüklem olamaz. Ancak ek fiil alarak burada ne olmuş? Yüklem olmuştur. Dolayısıyla ek fiil olan cümleler arasında dördüncü cümlede yer alacak. Cevabım B şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil kullanılmamıştır? A. Misafirlerine ikramda bulunmayı çok sever. Burada arkadaşlar sevmek fiiline sadece geniş zaman eki gelmiş. Bunun haricinde bir ek fiil söz konusu değil. Cevabım A. Diğerlerini kontrol edelim.
B. Çocukları sever, onlarla oyun oynardı. Oynardı derken öncelikle geniş zaman eki gelmiş. Ardından d ek fiili gelerek birleşik zamanlı yapılmış. Dolayısıyla ek fiil B'de var, eledim. C. Hastaneye komşusunu ziyarete gidecekmiş. Şimdi burada gitmek fiiline önce ecek, gelecek zaman eki gelmiş. Ardından da miş ek fiili gelmiş. Dolayısıyla C'de ek fiil var. Birleşik zamanlı zaten. D. Kendisine yapılan iyiliği asla unutmazmış. Şimdi arkadaşlar unutmazmış fiiline bakıyoruz. Öncelikle burada maz eki var. Maz eki benim geniş zaman ekimin, geniş zaman kipimin olumsuzdur. Dolayısıyla buna da geniş zaman demem gerekir. Geniş zaman eki almış, sonra da mış ek fiilini almış. Birleşik zamanlı olmuş. Dolayısıyla D şıkkında da ek fiil vardır. Ek fiil olmayan sadece A şıkkıdır. Cevap Adana. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ek fiil farklı görevde kullanılmıştır? Ek fiilin iki tane görevi var arkadaşlar bildiğimiz. Birincisi isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapar. İkincisi de basit zamanlı, yani tek bir tane kip eki almış fiillere gelerek onları birleşik zamanlı yapar. Şimdi inceleyelim. A. Yağmurdur sen değilsin, ay ışığında inen mavi. Şimdi burada yağmurdur derken arkadaşlar yağmur kelimesi bir isimdir. İsme gelerek onu yüklem yapmış. Dolayısıyla isimlere dedim. İsimlere artı koydum. B. İnsan insanı sevince çoğalırdı kuşların kanatları. Burada arkadaşlar çoğalmak kelimesine önce ır geniş zaman eki gelmiş. Sonra da ek fiil gelerek birleşik zamanlı yapmış burada ek fiil. Birleşik dedim. Artı. C. Bir çift kanattı sözlerin uçuveren. Kanattı derken arkadaşlar kanat ismine gelerek bunu yüklem yapmış. Dolayısıyla isim diyelim, artı koyalım. D. Hep borçluymuş yaşam, ölüm hep alacaklı. Şimdi arkadaşlar burada borçluymuş derken borçlu kelimesine muş ek fiili gelerek bunu yüklem yapmış. Dolayısıyla yine isim artı diyelim. Genel olarak baktığımda A şıkkında, B, C şıkkında ve D şıkkında isimlere gelerek bunları yüklem yapmış ek fiil ama B şıkkında farklı bir işlevde kullanılmış. Çekimli bir fiile gelerek onu birleşik zaman yapmış. Yani basit zamanlı fiili birleşik zamanlı yapmış. Cevabım B şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiilin olumsuzuna yer verilmiştir? A. Bu bizimkilerin oturduğu ev değil miydi? Burada arkadaşlar ek fiilin olumsuzu söz konusu. Neden?
Çünkü ben biliyorum ki isim cümlelerinde ek fiilin olumsuzu değil edatıyla yapılır. Şimdi buraya baktığımda arkadaşlar ne görüyorum? Ev kelimesinin yüklem olduğunu görüyorum. Neyin sayesinde yüklem olduğunu görüyorum? Ek fiilin sayesinde. Bunun e, soru olmayan halini ve olumlu halini düşünsem şöyle diyebilirdim. Bu bizimkilerin oturduğu evdi diye düşünebilirim. Bakın burada değil ile olumsuz yapılmış ve soru haline getirilmiş. Dolayısıyla A şıkkı benim cevabım olacak. Ek fiilin olumsuzuna A şıkkında yer verilmiştir. B'ye baktım. Evinde atılmayı bekleyen bir sürü ıvır zıvır vardı. Burada var ismine the ek fiili gelmiş fakat olumsuz değil, olumlu eledim. C. Doğru dürüst bir arkadaşın var mı senin? Burada arkadaşlar olumsuzluk söz konusu değil. Dolayısıyla eledim. D. Kutuların, e, kutudakilerin hepsi ablama gitti. Burada zaten ek fiil söz konusu değil. D'yi de eledim. Dolayısıyla cevabım A şıkkı arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin hangisinde ek fiil cümleye geçmiş zamanda gerçekleşmemiş niyet anlamı katmıştır? Bakalım. bir. Dün sabah annem ve babam da sizinle yürüyüşe gelecekti. Evet, gelmeye niyetleri varmış fakat bu niyet gerçekleşmemiş. Dolayısıyla cevabım A. A şıkkında geçmiş zamanda gerçekleşmemiş bir niyet söz konusu. ikiye baktım. Sevdiği insanlar için fedakarlık etmez, etmekten çekinmezdi. Burada böyle bir niyet söz konusu değil, eledim. üç. Duydum ki arkamdan konuşuyormuşsun. Burada da arkadaşlar gerçekleşmemiş niyet söz konusu değil, eledim. dört. Belgeleri bir hafta içinde teslim etmeliymişiz. Burada da arkadaşlar gerçekleşmemiş bir niyet söz konusu değil, gereklilik söz konusu. Dolayısıyla bunu da eledim. Sadece birinci cümlede arkadaşlar gelecekti derken gerçekleş, geçmiş zamanda gerçekleşmemiş bir niyet söz konusudur. Cevap Adana'dır.